Wow. 10 harfli son sorumuz. <laughs> İki kelimeden oluşuyor. Mastarla bitiyor. Mekmak. Ya İrem Hanım kazanıyor ya Akif Bey kazanıyor. İşte dananın kuyruğunun koptuğu kelimemiz şöyle. Başarısızlığını kabul edip mücadeleyi bırakmak, pes etmek anlamında kullanılan bir söz. Mastarla bitiyor.
Bir harf alayım.
Bir harf alayım dedi. Müthiş bir hareket yaptı. Averajı da aldı. Evet. Pes etmek.
Havlu atmak.
Havlu atmak doğru cevap. Bravo. Tebrikler ve inanılmaz ama yanılmıyorsam lütfen ekip arkadaşlarım beni düzeltsin. Yanılmıyorsam averajla Akif Bey kazandı.
3 saniye.
<laughs> İnanamıyorum sevgili averaj severler. Yani kelime oyununda 3 saniyeyle burun farkıyla kıl payı, başka ne denir bilmiyorum, önümüzdeki günlerde herhalde karşımıza çıkar. Kelime olarak birine mutlaka sorarız. Burada endişeyle gözümüzün içine bakmasını bekleriz. Gerçekten kazandınız Akif Bey. Alkışlıyoruz Akif Bey'i.